Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, iyi misiniz? Sağ olasın, teşekkür ederim. Doğru, haklı bir şey. Vatandaş da rahat geliyor. Evet, 3 ay sonra aşağıda havuz kenarında.
Özellikle kadına şiddete bir daha vurgulamak istiyorum. Umarım kadına şiddet olayı sonlanır.
Heyecandan şekerim.
Ben de kadının her alanda olduğu gibi siyasi alanda daha etkili olmasını diliyorum. Hepimizin 5 Aralık 1934 Atatürk'ün armağan ettiği seçme seçilme hakkını kutluyorum. İyi ki Atatürk var. Bize güzel haklar verdiği için teşekkür ediyorum hepinize.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu tanışma yemeği yapmaktan çok memnuniyet duyuyoruz öncelikle. 5 Aralık kadına seçme ve seçilme hakkını verdiği için önce Atatürk'e teşekkür ediyoruz. Sonra başkanımıza bize verdiği destekler için, bizi buraya kendimizi ifade etme için bize de verdiği destekler için teşekkür ediyoruz burada olduğumuz için. Kendimizi çok şanslı hissediyoruz.
Değerli başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir arada olmak güzel. Meclis üyesi arkadaşlarımız var. Bugün anlamlı bir gün. Özellikle 5 Aralık kadına seçme seçilme hakkının tanındığı ve gerçekten Türkiye için, dünya için aslında devrim niteliğinde olan bir adım. Bu adım bizim için, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi için, sosyal demokratlar için, adalete, hukuka önem veren herkes için çok kıymetli bir gün. Çünkü kadınların Türkiye'de ta 1930'lu yıllarda, 34 yılında böyle bir hakla tanışmış olması kıymetli. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve arkadaşların gerçekten ne kadar vizyoner olduklarını, ne kadar kadın için, gençler için ne kadar büyük atılımlar yaptığını da bir göstergesi. Cumhuriyet Belediye Meclisimizi oluştururken kadınların da yer alması noktasında gayret de gösterdik. Bugün aramızda belediye meclisimizde yer alan kadın arkadaşlarımız var. Biz bu tutumumuzu belediye meclisinde listemizi yaparken de gözünde bulundurduk. Keşke daha çok kadın gelseydi. Kadın kollarında görev almanız, biz de varız demeniz, toplumsal olaylara duyarlı olmanız ve yönetmeye talip olmanız da önemli. Geri durmamak lazım, kovalamak lazım, peşinden gitmek lazım. Bu erkek egemen anlayışı biraz geriletmeniz lazım. Bu konuda kadınların da bir adım öne çıkması lazım. Biz de varız demeleri lazım. Biz Adıyaman Belediyesi olarak her şekilde hem sosyal hayatta hem çarşıda, pazarda, bu kentin her alanında kadınların rahat etmesi için ne gerekiyorsa yapıyoruz, yapacağız. Önerilerinizi açığız. Bu konuda kadın dostu bir kent olması noktasında Adıyaman'ın üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız. Geldiğimizde Adıyaman Belediyesi maalesef yani erkeklerin egemen olduğu bir Belediyeydi. %96 erkek çalışanların oranına baktığımız zaman bu gerçekten çok orantısız bir şeydi. Şu anda iki müdür arkadaşımızı kadın olarak kadınlardan görevlendirdik. İnşallah bu sayı ileride artar. Daha çok kadının yer aldığı hem yönetim pozisyonunda hem ana kademelerde hem de değişik pozisyonlarda yer aldığı bir belediye olur Adıyaman Belediyesi de. Yanınızdayız. Birlikte çalışmaktan da büyük bir mutluluk ve keyif duyuyoruz. İnşallah hep beraber güzel hizmetlere imza atarız. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.